Sevdiğim mahluk, bir uçanlar arasında üveyik, çok kullandığım bir motif, bilmediğim nesirde, anlamadığım şiirde. Bir de at. Necip Fazıl merhumda da bir at sevgisi vardı ama fakat şunu söyleyeyim, ben Necip Fazıl'ın at sevgisinden mülhem değildir at sevgim. Şanlı tarihimizi omuzunda bayraklaştırmış o mahluka karşı çocukluğumdan bu yana sevgi duyarım. Sırtından beni yere çaldığı dönemlerde bile yine kalkar ayaklarına belki dudaklarımı sürerdim ki tarihimiz onun sırtında bayrak. Atı bir de şu yönüyle severim. At çatlayıncaya kadar farkına varmaz. Bana göre Kur'an talebesi çatlayacağı ana kadar koşmaz. Ona dur hele şöyle gitme, o kadar hızlı gitme, çevre demeli. Hızlı gitmek şayet denge bozucuysa, zamanın aleyhimizde cereyanına badi ise şayet, maksada ulaşmayı, maksuda ulaşmayı geciktiriyorsa hızlı gitmek, ahestelikteki avantajı bozuyorsa hızlı gitmek, o zaman durmalı. Yoksa mesailer üstü mesailer yapılarak bir küheylan gibi şahlanmalı. Duruşu ayrı bir ibret, koşuşu ayrı bir ibret. Küheylanlar gibi. Allah'ın bu fırsatları bize verdiği tam rantabl değerlendirilmeli. Birinin bir zaman bir Kur'an talebesinin yüzüne bakıp bakıp da baktıkça böyle dolu dolu yaşamlar şey karşısında eziliyorum. Bence bu cemaat bu mülahazada o insanları yalancı çıkar.